Herkese merhabalar. Bu videoda 3 boyutlu yazıcının bulunduğu mağaranın yerini göstereceğim. Mağara tam olarak burada bulunuyor. Bu yeşil noktada. Elektroşok cihazının yanındaki mağara. Buradan sonra veya önce elektroşok cihazına uğramayı unutmayın. Ben buraya daha önce gelmiştim. Yazıcının yakıtının bittiğini söylüyor. Yazıcıya E ile yakıt koyabiliyoruz. Yakıt reçine 200 mililitre koymuşum. Çünkü o kadar varmış elimde. Hepsini koymuşum. Yazıcı yakıtları şurada depolanıyor. Hepsini koyduğum için şu an gösteremiyorum. En son bir kızak yazdırıyordum ben. Umarım kayabilirim bununla. Kar yağmadan da. Sadece karda kaymak istemiyorum. Bırakalım bunu. Başka neler yazdırabiliyoruz? Ok yazdırdığımız zaman 50 mililitre reçine harcıyor. 15 saniye sürüyor. Şişe için 100 mililitre 15 saniye sürüyor. Maske için 150 mililitre yine 15 saniye sürüyor. Kanca için 100 mililitre 15 saniye. Teknik kafes 250 mililitre 10 saniye harcıyor. Kızak da denemek için yazdırmıştım ama boşuna bir yakıt kaybı oldu benim için. Biraz fazla malzeme harcıyor. Bu şekilde eğer elinizde reçine varsa bundan bol bol yazdırabilirsiniz. Yazıcıyı yazdırırken reçineniz biterse buradan oyunu kaydedebilirsiniz. Daha sonra oyundan çıkıp tekrar girdiğiniz zaman buradaki malzemeler yenilenmiş olacak. İstediğiniz kadar tekrardan oka sahip olacaksınız ve aynı zamanda yazıcı malzemeleri toplayabileceksiniz. Bu şekilde istediğiniz her şeyi defalarca yazdırabilirsiniz. Erken erişimde şu anlık bu şekilde. Daha sonradan oyun değişebilir. Topladım. Ekledim reçine. Teknik kafes yazdıralım.
Bununla teknik zırh yapabiliyorsunuz. Bu zırh tahminime göre, çünkü pil ve devre kartı kullanıyor. Düşman size saldırdığı zaman ona elektrik şoku veriyor diye düşünüyorum. Ama kesin değil. Yazıcı videosu bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.